Başo Kelebek Düşleri. on beş. Japonca'da büyük küçük harf ayrımı da noktalama işareti de yoktur. on dokuz. Haiku şiir özellikleri taşıyan bir düzyazı, düzyazı özellikleriyle yazılmış bir şiir biçimidir. yirmi üç. Güz akşamı lambayı yakayım mı diyerek gelir. otuz sekiz. Yetmiş bir yıl nasıl da dayandın çiy damlası. kırk bir. Olamayacak olanın olanağını yakar haiku. Anlamsız olanın anlamını bulur. kırk iki. Anlam uçucudur. Yaşam geçicidir. Ömür sonludur. Ölüm zorunludur. Öyleyse kişi yalnızdır. kırk dört. Yol doldurulamaz bir boşluktur. Dipsiz bir uçurum. Dünyadaki her şeyin kaynağıdır o. kırk dört. Bilgi edinmek her gün bir şey eklemektir. Yolu yürümek her gün bir şey eksiltmektir. Eksiltmek, eksiltmek ta ki edimsizliğe ulaşılsın. O tam edimlik olan edimsizliğe. altmış sekiz. Bir kez ısıttığın yatakta bir daha yatma. seksen yedi. Ay ışığında erik ağacı. Bekle, bahar gelir. doksan. Unutma sakın çalılık içinde erik baharını. doksan sekiz. Yapabilseydim düşen kiraz çiçeği gibi söylerdim şiirimi. yüz yirmi üç. Gel birlikte buğday başağı yiyip saman yatağı paylaşalım. yüz yirmi üç. Buğday yemek yoksulluk göstergesi, varsıl insanlar pirinç yer. yüz otuz üç. Tek bir yaprağın düşmesi dünyaya güzün geldiğini gösterir. yüz kırk sekiz. Koca karı kirazı baharı ya yaşlanınca anımsanacak. yüz yetmiş iki. Dünyada vakit sahiden kış yağmurundan sığınak işte. yüz yetmiş dokuz. Rüzgar yeryüzünün soluğudur. yüz seksen yedi. Yolun sonu hala yaşıyorum güz akşamında. iki yüz doksan üç. Hüzünlü budak ya saz sürgününe döner kişi sonunda. üç yüz on. Ne zaman insanlar bana gelse gereksiz konuşmalar oluyor. Ne zaman da ben birilerine gitsem başkalarının işlerine burnumu soktuğum duygusunu duyuyorum. üç yüz on sekiz. İnsanlardan bıktım. üç yüz yirmi beş. Yalnızca sebze kökleri çiğneyerek geçinebilen bir kişi yüzlerce şey başarabilir. üç yüz otuz. Sonumun geldiğini hissediyorum. üç yüz kırk iki. Sessizlikten ses gelir, karanlıktan ışık gelir. üç yüz kırk sekiz. Bu yolu işte yürüyen kimse yok güz akşamında.